Evet, VanGölü T V İstanbul'da bulunan Erciş Derneği'ni ziyaret etti. Dernek üyeleriyle bir araya gelen ekibimiz dernek üyelerine üyeleriyle bir sohbet hasbihal etti. Dernek üyeleri VanGölü T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
VanGölü T V ekibi Erciş Derneğini ziyaret etti. Dernek üyeleriyle bir araya gelen ekibimiz dernek üyeleriyle sohbet etti. Dernek üyesi ve iş adamı Ali İhsan Taşdemir mikrofonlarımıza konuştu.
Vakıf dediğin zaman aklına ne gelir? Vakıf dediğin zaman çok büyük bir cümle hitap ediyor. Yapılan işlemler nedir? Allah rızası olacak. Etiket, ünvan ya da birileri değildir. Nedir? Garibanın elinde tutacaksın. Nedir? Bir bak kardeşimizin durumu yok. Çocuğunu okutamıyor. Vakfın yolunu tutup gelip vakıfta burada takviye alacak, destek alacak ve ileride o da bir yere geldiği zaman birilerini yetiştirip ve o insana burs verip topluma kazandırmamız gerekir. Benim, bana sorarsan on altı yıldır ben bu S S K'ların içinde fiilen görev alıyorum. Farklı kurumlarda da inşallah Mevlam bunları nasip eder. Bizler de burada bulunan arkadaşlarıma da öncelikle başkanımıza, yönetimdeki bulunan arkadaşlara Rabbim daha iyi projeleri Mevlam nasip etsin. Daha iyi yerlere yaptığımız hayırlar, sevaplar insanlar katından değil, Rabbimin katında makbul geçsin inşallah.
Mikrofonlarımıza konuşan bir diğer isim ise Murat Keleş oldu.
Bin bir tane sorunu var maalesef ama el atan yok. Yani bunlarla hasbihal olan yok.
Siz de diyorsunuz ki biz de burada Ercişliler olarak Erciş'in özelliklerini anlatalım, lansmanını, tanıtımını yapalım, sahip çıksınlar.
İnşallah <laughs> ne kadar olursa aynen öyle. Yani tabii tabii karınca işte derler karınca kararınca.
Ne güzel.
E tabii bizim şairlerimiz var, ozanlarımız var. Bir mesela Gökmen Sakin var. Mesela benim nezdimde çok büyük bir insan. Bugün Ercişli Emrah anlıyoruz ama bana göre yaşayan Ercişli Emrah. Yani Gökmen hocam müthiş bir insan. E, diğer şairler, yazarlarımız var ama bunlara sahip çıkılmıyor. Hani bunlar dile getirilmiyor. İnşallah elimizden geldiği kadar işte öğrencilere burs olsun ya da sosyal yardım olsun ya da bir araya gelip kültürü yaşatma alanında böyle ciddi bir atılımda bulunduk. İşte e, başta e, bu işin mimarı Sayın Murat Çevik Bey'e teşekkür ederim. Hani e, abilerime. İnşallah başarılı oluruz. Ona olan inancımız sonsuz. Çok teşekkür ederim sizlere de.
Sevgili izleyiciler, Van Erciş Vakfı üyelerinin, yönetim kurulu başkanı üyelerinin çok detaylı konuşmaları var, ayrıntıları saat yirmide VanGölü T V ekranlarında olacak. Kaçırmamanızı öneriyorum.